It's too late. You're in the dark side. Don't make a move.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bütün çocuklarımızın, ülkemizin ulusal egemenliğini ilgilendiren, Atatürk'ün bize armağan ettiği, çocuklara armağan ettiği bu bayram kutlu olsun arkadaşlar. Atam izinde izliyoruz ve 23 Nisan günü izin yapıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten Atatürk'ü sevgiyle andıktan sonra ve silah arkadaşlarını saygıyla andıktan sonra, sevgi ve saygıyla andıktan sonra yayınımıza gelebiliriz diyelim. Ve öncelikle pazar günü videomuz vardı biliyorsunuz. Pazar günü videosunda neler yaptık onlardan biraz bahsedelim. Bu arada siz tabii like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer ilk kez izliyorsanız mesela abone olabilirsiniz. Çünkü yıl boyu bütün maçlardan bahsettik. Önümüzdeki yılda devam edeceğiz. Sonra da devam edeceğiz. Efendime söyleyeyim. İddaa oranları veriyoruz. Amacımız bu efendim. Yani iddaa üzerine bir muhabbetimiz var. Yani o yüzden de kanalın adı İddaa Muhabbetleri. Evet, gelelim şimdi pazar günü iddaa muhabbetlerinde neler vermişiz. Galatasaray Pendik Spor maçını vermişiz. 1 ve 2.5 üstü, 1 ve 3.5 üstü. Hatta demiştim ki yani Pendik 4 yiyor herkesten, 4 yer, 4-1 yenildi. Karşılıklı gol üst, efendime söyleyeyim. Bir tek korneri gelmedi maçın. O üzdü gerçekten. Alaves Atletico Madrid. Atletico Madrid 2-0 yenildi. Ben açıkçası Atletico Madrid'in burada Şampiyonlar Ligi aşkıyla kazanacağını düşünüyordum. Alaves'in de son dönem performansı kötüydü. Olmadı maalesef. Almeria Villarreal maçında ne dediysek işte 2-1 Villarreal. Karşılıklı gol üst, deplasman 1.5 üst. Efendime söyleyeyim 8.5 üstü korner, ilk yarı 4.5 üstü korner, her şeye gelmiş oldu. Real Madrid Barcelona El Clasico'da Real Madrid ilk yarı gol atar, kazanır. Efendim karşılıklı gol var. Hepsi gerçekleşti. Benim asıl tahminim ilk yarı Real Madrid gol atardı biliyorsunuz. Dortmund Leverkusen. Leverkusen yine yenilmedi. Son dakikada Stanisic'in kafasıyla 1-1'e getirdi durumu. Karşılıklı gol var, ideal tahmin olur demiştim. Maç sonucu bir riskli olarak denenebilir demiştim. Maç sonucu 1 olmak üzereydi gerçekten. İlk kez kaybediyorlardı. Ama olmadı. Karşılıklı gol var. İdeal tahmin olarak önerdiğimiz gelmiş oldu. Paris Saint-Germain Lyon'u 4-1 yendi arkadaşlar. İlk yarıdan 4-1 oldu. 8.5 üstü korner vermiştim. İlk yarıdan 8 korner çıktı, öyle söyleyeyim. 16 tane falan korner oldu. Ev 1.5 üst, maç sonucu 1 ve 1.5 üst. Ev kazanır falan, her şey gelmiş oldu. Bodo Glimt Molde <clears throat> karşılıklı gol var bekliyordum ben açıkçası. Karşılıklı gol var üst, karşılıklı gol var ama ev 1.5 üstünü önermiştim. İdeal tahmin olarak. Çünkü Bodo'nun kazanacağını düşünüyordum. 1-1 bitti maç.
Brest Monaco maçında 8.5 üstü korner ideal tahminimizdi geldi. Karşılıklı gol var olmadı. Brest atamadı maalesef. Ve Monaco puanını 55 yapıp ligde ikinci sıraya yükseldi. Bugün de yani ayın 23'ünde 24'ünde de Lille maçı var. Dortmund Leverkusen'i söyledik. Werder Bremen Stuttgart maçında ben Stuttgart'ın kazanacağını düşünüyordum ama şeyi de söyledim net olarak. Werder Bremen'in de burada bir reaksiyon maçı olacağını, Mainz'ın kaybetmesi durumunda Mainz'da da oynayacaklar. O yüzden bu maçta reaksiyon gösterebilirler. O yüzden gollü maç bekliyorum. Karşılıklı gol var, üst bunlar denenebilir demiştim ki öyle oldu. Ama Stuttgart kaybetti. Bayağı da ciddi atakları vardı yani. Biraz da izledim de maçı. Gerçekten çok pozisyon harcadılar ama Werder Bremen de bırakmadı maçı. Evet, gelelim şimdi Salı günü maçlarına demeden önce ücretsiz Telegram grubumuzdan takip edin arkadaşlar. Biliyorsunuz orada ne veriyoruz? NBA kuponları veriyoruz. Ara ara böyle sürpriz kuponlar veriyoruz. Cuma günleri de <clears throat> tüm gün boyunca orada oluyoruz. O yüzden muhakkak takip edin arkadaşlar. Katıl gruplarımız var. Katıl gruplarına gelmek için bakın şuraya bir yere katıl grubu videosunu bırakayım. Merak edenler oradan bakabilirler. Ya da Cuma günü mesela Telegram grubuna gelip neler yaptığımızı orada görebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden muhakkak abone olun diyelim ve gelelim Salı gününün maçlarına. Ankaragücü BEŞİKTAŞ, bu maç oynandı biliyorsunuz. Hafta sonunda BEŞİKTAŞ 2-0 kazandı. Şimdi iki ayaklı yarı finaller biliyorsunuz. Şimdi Ankaragücü'nün sahasında oynanacak, sonra Beşiktaş'ın sahasında oynanacak maç. Beşiktaş'ta şöyle baktığımızda Muleka gerçekten iyi performans gösterdi. Muçi serbest oyunda iyi performans gösterdi. Semih geri dönecek büyük ihtimalle. Ghezzal, Musrati'nin de performansı hiç fena değildi. Fernandes, Rashica, efendime söyleyeyim, Necip her zamanki gibi bir kalitesi var biliyoruz. Ankaragücü'nü biraz yorgun gördüm açıkçası. Sow, Morutan yani üretemediler. Tolga mesela üretemedi. Bir Basagok böyle çok eline ayağına topu alıp çok ezdi. Hani biraz böyle öldürdü pozisyonları. Ama açıkçası maçta Beşiktaş'ın hakkıydı. Burada da Beşiktaş'ın Serdar Topraktepe ile ben biraz daha böyle geçiş hücumu oynayabileceğini düşünüyorum. Yani bu sene biraz daha böyle defansif oynamaya alıştı BEŞİKTAŞ biliyorsunuz Fernando Santos'tan dolayı. Biraz daha bekleyen bir oyun. 1-0, 1-1, 2-1 falan böyle gibi bir skor alıp geri döneceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın. O yüzden <clears throat> burada ben açıkçası yine böyle BEŞİKTAŞ galibiyeti denenir. BEŞİKTAŞ ilk yarı gol atar denenebilir. Ama bu sefer karşılıklı gol var olma ihtimali de var bence. Karşılıklı gol var denenebilir. Maç sonucu 2 yine düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın tek hedefi kaldı. Kupa. Ankara Gücü'nün de aynı şekilde neredeyse. Çünkü onlar da düşme potasından çıktılar. Bir 6 puan falan yukarıdalar. Onlar da kupaya asılacaklardır. Karşılıklı gol var ve üst denenebilir maça diye düşünüyorum. Ama risklisi Beşiktaş hazır böyle rüzgarı arkasına almışken, biraz daha böyle ofansif oyun tercih etmeye başlamışken, oyuncuların biraz daha rahat olduğunu, daha iyi oynadığını, Muçi'nin gol attığını biliyoruz. Ve Ankara Gücü'nün de iyi bir performans göstermediğini söyleyebiliriz Beşiktaş maçında. Burada tabii biraz daha farklı olacaktır. O yüzden karşılıklı gol üst ya da karşılıklı gol var denenebilir maça. Ama sanki Beşiktaş buradan böyle 1-1 ya da 2-1 gibi kazanacak, yani puan alarak dönecek diye düşünüyorum. Evet, gelelim Arsenal Chelsea mücadelesi. Bu arada 8.5 üstü korner henüz açık değildi. Açılırsa o da alınabilir. İlk maçta biliyorsunuz hafta sonu ilk yarıdan 10 korner çıktı. Burada da kornerli bir maç izleyebiliriz. Gelelim Arsenal Chelsea mücadelesine. <clears throat> Arsenal Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra en son 3-1 kazandı. Chelsea şu an rahat bir konumda. Ne düşüyorlar ne çıkıyorlar. Önümüzdeki senenin şeyini yapıyorlar bence. Şu andan işte transferlerini falan filan onları araştırmaya başlamışlardır. Rahat bir pozisyondalar. Ne Şampiyonlar Ligi'ne ne herhangi bir kupaya falan gidebiliyorlar. O yüzden Chelsea'nin rahat bir oyun sergileyeceğini, Arsenal'in hedefleri olduğu için maçı Arsenal'in kazanacağını düşünüyorum. Ama Chelsea'nin de o rahatlığın verdiği şeyle Arsenal'e gol atabileceğini düşünüyorum ki Cole Palmer'ın son dönem performansını zaten biliyoruz. Yani geç hücumundan bir tane atabilirler diye düşünüyorum ama maç sonucu bence Arsenal olacak. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü ideal tercih. 1.47 oran. Chelsea'nin son dönemde deplasmanda oynadığı son 10 maçın 8'inde 2 ve üzeri kendi evinde son 10 maçın 8'inde 2 ve üzerinde gol attı Arsenal. Son 10 maçın 9'u deplasmanda Chelsea'nin karşılıklı gol var oldu ve bu son 10 maçın 7'sinde 2 üzeri gol yedi Chelsea arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Yani istatistikler de bize Arsenal'in 2 gol atacağını ve maçı kazanabileceğini söylüyor. İsterseniz ev 1.5 üstü düz alabilirsiniz. İdeal tahminciler. Arsenal 2 gol atar. Mantıklı. Ben de öyle düşünüyorum. 2 gol atar. Hatta 3-1 gibi bir skor beklentim var maçta. 2-1, 3-1 bir Arsenal galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. 1 ve 2.5 üstte 1.74 oran. Hani bir tık risklisi. Ama bence Arsenal kazanır. Çok daha biliyorsunuz standardı yüksek bir oyun oynuyorlar bu sene Chelsea'ye nazaran. Chelsea deplasmanlarda çok gol yiyen bir takım. Kendi evinde biraz daha iyi seyircisiyle beraber önümüzdeki sezona hazırlanan bir takım görüntüsünde şu an Chelsea. Ama Arsenal'in kazanmak zorunda olduğu bir maç. Gelelim Championship'te Leicester City ile Southampton'ın mücadelesi var arkadaşlar. Burada da bir artık Geçen sene ligden düşen takımların tekrar karşılaşması durumu söz konusu. Bu maçta açıkçası ben karşılıklı gol var bekliyorum. Leicester City şu an 91 puanla lider. Leeds United şu an kazanmak üzereydi. 4-3 öndeydi. Eğer maç öyle bittiyse evet 91 puanla 90 puanla Leeds United ikinci sırada. Southampton'ın da 84 puanı var. Hala onlar için her şey bitmiş değil. Yani 2-3 maç kaybetseler ki son dönemde biliyorsunuz Leicester'da kaybetti, Leeds'de kaybetti. Southampton aynı şekilde deplasmanda gol yemeye devam ediyorlar. Açıkçası karşılıklı gol var bekliyorum maçtan. 1.32 ideal tahmin. Karşılıklı gol var üst 1.47 oran. Yani berabere bitecek bir maç gibi görünmüyor bana açıkçası. 8.5 üstü korner, 9.5 üstü korner denenebilir açıkçası diye düşünüyorum. Leicester deplasmanda 4-1 yenmişti Southampton'ı. Burada da bir hani Leicester City'nin kendi evinde <clears throat> mabedinde rahat rahat yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bence Leicester kazanır bu maçı ama açıkçası kazanırından çok gollerine yöneleceğim bir maç olacak. Karşılıklı gol var ideal tercihim. Karşılıklı gol var ve üstte bir tık daha risklisi 1.47 oran arkadaşlar. Ama dediğim gibi açıkçası Leicester City kazanır diye düşünüyorum. Ama kupona koymam öyle <laughs> söyleyeyim yani. Ama şu karşılıklı gol varı alabilirim. 8.5 üstü korner, 9.5 üstü korner alabilirim mesela. Gelelim Lazio Juventus mücadelesine. Bu da iki ayaklı bir kupa mücadelesi arkadaşlar. İlk maçı 2-0 Juventus kazanmıştı. 2-0 avantajla geliyorlar ve bu 2-0'lık avantajı koruyacaklardır. 2-0 önemli bir avantaj. 2-0 maça önde başlıyorsunuz, öyle düşünün. O yüzden yani şu an tur Juventus'un cebinde diyebiliriz. Ama Lazio'da Igor Tudor geldikten sonra büyük bir değişim var. Onu siz de fark etmişsinizdir. Son dönem böyle gol atabiliyorlar. Daha pozitif bir futbol oynuyorlar. Ki ligde gerçekten az gol atan bir Lazio var bu sene. Immobile de hani zaman zaman zaten artık yaşı da geldi. O yüzden böyle zaman zaman oynuyor. Zaman zaman gol atıyor falan. O yüzden Lazio'nun sıkıntıları var. Bu sene muhtemelen derin bir rotasyonla yeni bir transfer anlayışıyla lige başlayacaklardır diye düşünüyorum. İlk yarıdan açıkçası Lazio'nun saldırarak bir gol atabileceğini düşünüyorum. İlk yarı 0.5 üst, bu riskli tercihim. İlk yarı 0.5 üstü 2.20 oran arkadaşlar. İlk yarı Lazio bir gol atar 2.20 oran. İlk yarı düz 0.5 üstü 1.36 oran. Juventus burada sonuç olarak biraz daha bekleyecektir diye düşünüyorum. İlk yarı düz 0.5 üstü 1.36 oran. Bunlar bir tık daha hani Denenebilecek oranlar diye düşünüyorum. İlk yarı en çok korner Lazio denenebilir bence. Çünkü Juventus zaten skoru almış. Biraz daha bekleyerek oynayacaklardır diye düşünüyorum. Deplasman 1.5 alt. Yani iki tane gol atmaya ihtiyacı yok. Bir tane atınca zaten Lazio'nun 3 tane atması lazım. O yüzden <clears throat> deplasman 1.5 alt da denenebilir maçta. Açıkçası ben burada 2-1 gibi falan bir Lazio galibiyeti bekliyorum. O yüzden ilk yarıdan bir gol atarı da bana çok mantıklı görünüyor. 2.20 orandan bunu ben deneyeceğim salı günü. Gelelim çarşamba günü <clears throat> maçlarına arkadaşlar. Çarşamba günü TRABZONSPOR Fatih Karagümrük'te oynayacak. Bu maç da yine iki ayaklı bir maç ve Fatih Karagümrük şu an zor bir durumda biliyorsunuz. Hani ligden çıkma, ligden düşme potasında devam ediyor ve deplasmanda gerçekten çok zorlanan bir takım. Maçta iki maç üzerinden oynanacağı için burada 0-0'ı almak işlerine gelecektir ki geçiş hücumunu iyi yapan oyunculara sahip bence Fatih Karagümrük. İşte Emre Mor gibi, <clears throat> Mendes gibi. Mendes değil mi o çocuğun adı? Dur buraya yazmış olmam lazım. Rahim Mendes mi? Öyle bir şey. Eysseric, aynı zamanda Güven, efendime söyleyeyim Rohten, Levent Mercan'ı <clears throat> çok beğeniyorum zaten. Büyük ihtimalle de bence bu sene transfer yapacak. Hani büyük takımlardan bir tanesi. Belki Trabzonspor'a bile gidebilir. Geçen sene de birçok takımla konuşulmuştu. Ama Trabzonspor'un kendi evinde ben turu cebine koymak isteyeceğini düşünüyorum. O yüzden az kadroyla çıkacaklardır. Zaten ligdeki hedefleri şu an üçüncülük ve zaten 3. sıradalar. O yüzden kupada bu maçı baştan koparıp hani ilk maçtan koparmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum ve bence kazanır burada TRABZONSPOR. Maç sonucu birin oranı 1.47 zaten. Düz isterseniz bu şekilde alabilirsiniz. Ama ben kazanırken en az 2 gol atacağını düşünüyorum. 1 ve 1.5 üstü 1.73 oran arkadaşlar. Dediğim gibi Karagümrük de 2 gol yedikten sonra biraz daha açılır. Onlar da atmaya çalışırlar diye düşünüyorum. O yüzden maçta 3 gol izleriz. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü oranda 2.20 oran bir tık risklisi olarak değerlendirilebilir. Trezeguet sakat biliyorsunuz ama onun yerine Trabzonspor'da onun yerini doldurabilecek çok oyuncu var. Onuachu'nun da dönme ihtimali var hatta. O da önemli bir oyuncu TRABZONSPOR için. Bu sene de belki bonservisini almaya çalışacaklar. Ya da yeniden kiralamaya. Bonservisini alamazlar da. Zor yani. Çok pahalı oyuncular çünkü bunlar. Gelelim Lorient Paris Saint-Germain mücadelesine. Lorient tam böyle düşme hattının bir tık üstünde arkadaşlar. 26 puanla o düşme playoff'unun olduğu yerde. O yüzden bu maçı kazanırsa bir üste atma şansı var. Bu çünkü bir erteleme maçı Paris Saint-Germain'le. Bu maçı öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bu maçı kazanırsa Bir üste atabiliyor. O yüzden Lorient kendi evinde herkese gol atabiliyor. Deplasmanda da daha önce kendi aralarında oynadıkları maçlarda da Paris Saint-Germain'in tabii çok büyük bariz bir üstünlüğü var. Ama yine de Lyon maçında da mesela ufak tefek rotasyonlar gördük şimdi. Şampiyonlar Ligi'nde tekrar boy gösterecekler. Dortmund'la oynayacaklar. O yüzden böyle sakatlığa falan izin vermek istemeyeceklerdir. Ama Paris Saint-Germain tabii ki Lorient'i yenebilecek durumda. Maç sonucu 2 ve <clears throat> 2.5 üst 1.61 oran mesela. Ama riskli olarak şöyle denenebilir arkadaşlar. Hani sürpriz kuponlarda bir maç sonucu bir denemesi yapılabilir. Efendim karşılıklı gol var üst denemesi yapılabilir diye düşünüyorum. Ama ideal olarak 8.5 üstü korner bence bu maçta denenebilir yine. Çünkü Paris Saint-Germain zaten kullanıyor. Lorient de kullanmak zorunda kalacaktır bu maçta. Çünkü buradan puan almaları önemli. Bu sebepten dolayı Paris Saint-Germain'e saldırdıkça gol yerler, bir tane de atarlar diye düşünüyorum. Maç 2.5 üste, 3.5 üste gidebilecek bir maç gibi görünüyor bana açıkçası. İlk golü özellikle Paris Saint-Germain atarsa daha da tehlikeli. Çünkü ilk golü yedikten sonra Lorient kolay kolay karşılık veremiyor. <clears throat> Ama açıldığı için de gol yemeye devam ediyor. Onu da söyleyelim. O yüzden ilk golü Lorient atarsa karşılıklı gol üst gelme ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Ama tabii ki ideali Paris Saint-Germain kazanır ve 1.5 üst kazanır ve 2.5 üst, bunlar ideal tercihler arkadaşlar. Bir de 8.5 üstü korneri de ideal olarak görünüyor bana. Gelelim Everton Liverpool mücadelesine. Burada şimdi şöyle bir şey var. 30 puanla 16. sırada Everton. Everton aslında 30 puan değil 40 puan olması gereken bir takım. Yani yabana atılacak bir takım değil. Çünkü 10 puan silme cezası almıştı ligin başında, hatırlayacaksınız. Ama 10 puan silme cezasına rağmen şu an o düşme hattındaki Luton Town'la aralarında 5 puan fark var. Ve bir maçı eksik. Aynı zamanda Luton Town'la oynayacak. Yani şimdi bu maçı, Liverpool maçını oynayacak. Luton Town'la aynı maç sayısına erişecek. Yani buradan bir beraberlik alsa 6 puan ediyor. Efendim söyleyeyim, bir de Luton Town'u deplasmanda yensek ki yenebilir bence. 9 puan ediyor. O yüzden Everton'ın kafası rahat çıkacak bu maça. Ve bir otobüs savunması göreceğiz bence Everton'dan. Yani daha önce de sürekli zaten yaptığı bir şey Everton'ın düzenli olarak bu tamamen kapanıp ki Liverpool'un da böyle kapanan takımlara sıkıntı çektiğini biliyoruz. Herkes sıkıntı çekiyor aslında. Yani sadece Liverpool değil. Şöyle bir avantajı olabilir Liverpool'un. Trent Alexander-Arnold'un dönmüş olması. Çünkü hem duran toplarda hem uzaktan şutlarla gol atabilecek, pozisyon yaratabilecek bir oyuncu. Onun geri dönmüş olması. 9 asisti vardı çünkü. Hatta son maçta da golü var.
Alexander Arnold'un dönmüş olması Liverpool açısından önemli bir şans. Aynı zamanda Szoboszlai gibi işte Luis Diaz, Darwin Nunez mesela bu sene Salah'la neredeyse hemen hemen aynı katkıyı verdi. Ki yedek santrofor olarak başlamıştı seneye. Gakpo biraz daha önde görünüyordu. Gakpo'nun bile 14 golü var. Yani baktığımızda Liverpool tabii ki çok daha önde. Ben Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum ama maçın altta kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ligde şu ana kadar Everton gol atma konusunda ligin en kısır takımlarından bir tanesi. Yani ligde lig sonuncusun, ligde sondan 3. ya da sondan 4. olması lazım gol atma sıralamasında ama gol yeme en az gol yiyen takımlar arasında da ligde 4. sırada, yani ilk 4'te yani az gol yiyen bir takım. Liverpool'u söylemeye gerek yok. Liverpool sonuç olarak ligin şu an liderliğini oynayan, şampiyonluğunu oynayan takımı. O yüzden Liverpool burada bence kazanabilir ama kazanırsa da 1-0 2-0 kazanır diye düşünüyorum. Maçın 3.5 alta gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. 3.5 altın oranı 1.42. Bana mantıklı görünüyor. Bir Chelsea maçı hariç Everton'ın Chelsea'ye 6-0 yenildiler biliyorsunuz. Cole Palmer'ın 4 gol attığı maçtı. Onun dışında Everton öyle büyük bir hezimete uğramadı bu sene. Liverpool'un da o hezimete uğratacak hali yok zaten. Son dönem biraz daha performansının düştüğünü görüyoruz. İşte Avrupa Kupaları falan sebebiyle. Bence kazanır ve 3.5 altı olur maç. Liverpool kazanır ve 3.5 altı 2.22 oran arkadaşlar. Düz 3.5 altı 1.43 oran. 1.42 oran. Bu şekilde denenebilir. Şöyle denenebilir. Everton dediğim gibi gol atma konusunda da sıkıntı çektiği için Liverpool'a gol atamayabilir. Karşılıklı gol yok ve 2.5 altta 2.62 oran. Bunlar riskli tercihler tabii ki. Ama ben sonuç olarak maç sonucu 2 ve 3.5 altın gerçekleşeceğini düşünüyorum. 1-0 ya da 2-0 gibi bir Liverpool galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Hadi en fazla 2-1 yani. O yüzden 3.5 altı ve 2 bana mantıklı görünüyor bu maçta. Evet, devam edelim. Gelelim şöyle Manchester United Sheffield United mücadelesi var. Sheffield zaten ligden yani alt lige gitmek için gün sayan takımlardan takım diyelim. Ligin kesinlikle düşmesi garanti olan takımı yani. Manchester United'da ben diş geçirebileceklerini sanmıyorum ki. Manchester United kendi evinde Chelsea, işte Liverpool, efendim Manchester City bile diş geçiremiyor. Kolay kolay bir sezon geçirmediler. Yavaş yavaş yukarı geldiler. 50 puana kadar geldiler ama hala işte herhangi bir kupa seviyesine gelemediler. Arada 10 puan var kupa sıralaması ile ilgili. Hala önlerinde 5-6 maç var. Zor zor tabii ki ama hani hala istatistiksel olarak, matematiksel olarak mümkün ki kendi evlerinde de Sheffield United'da da 3 tane atarlar diye düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü denenebilir. İsterseniz maç sonucu 1 ve 1.5 üstü olarak da alabilirsiniz ama maç sonucu 1 ve 2.5 üstü zaten 1.43 oran.
Açıkçası ben hani böyle 4-0, 4-1 falan işte böyle bir galibiyet bekliyorum Manchester United'dan. Biraz daha böyle seyircisini eğleyecek, hani bakın biz de oynuyoruz falan, seneye bizi izleyin falan gibi bir hava yaratacağı bir maç olacak diye düşünüyorum Manchester United açısından. Sheffield United'da <clears throat> geçiş hücumlarından gol atabilir. Sonuç olarak iki tarafında bir hedefi kalmadı diyebiliriz. O yüzden rahat bir maç olur, gollü bir maç olur diye düşünüyorum. 2.5 üstü, 3.5 üstü denenebilir maça. Manchester United kazanır kendi evinde. Devam edelim. Monaco ile Lille çok ciddi bir maça çıkacaklar arkadaşlar. Çünkü Monaco şu an ligde ikinci sıraya yerleşmiş durumda. Lille de bu maçı kazanırsa Monaco ile puanları eşitleyecek ve ikili avarajı da eline geçirmiş olacak. Bir önceki maç berabereydi yanılmıyorsam. O yüzden <clears throat> Lille ikinci sıraya yerleşebilir. Şampiyonlar Ligi sıralamasına çıkmış olacak bu maçı kazanırsa. O yüzden Lille için <clears throat> daha çok önem arz eden, daha çok kazanması gereken bir maç. En azından Brest'i geride bırakmış olacak. O yüzden Monaco'nun burada tabii ki kendi evinde iyi bir performansı var. Bakın 14 maçta 21 gol atmış, 13 gol yemiş. Deplasmanda Lille bak, kendi evinde 7 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyeti var. Ama Lille'in deplasman performansına baktığımızda 3 galibiyet, 7 beraberlik, 4 mağlubiyeti var arkadaşlar. Tam böyle 2-3 gol bandında bitecek bir maç gibi görünüyor bana açıkçası. Yani 2-3 gol olarak denenebilir. Çünkü tam böyle bir şey, turnuva maçı gibi bir maç olacak açıkçası. O yüzden 2-3 gol çok mantıklı. 1.84 oranı var bunun. <clears throat> 8.5 üstü korner ideal. İki tarafta 5'in üzerinde korner kullanıyor. O yüzden kornerli bir maç izleyebiliriz. Aralarında oynadıkları son 4 maçın 3'ünde korner üst gerçekleşti arkadaşlar. Minimum 10 korner çıktı. Bir tanesinde 7 korner çıkmış zaten. 8.5 üstü korner o yüzden ideal bu maçta. Karşılıklı gol var. Hani pek elim gitmedi açıkçası. Hani iki tarafta çünkü golü attıktan sonra iyi savunabilen takımlar. O yüzden 2-3 golde bitebilir. Belki 2-0 bir taraftan bir taraf. Belki de 1-1, 2-1 böyle buralarda gezeceğini düşünüyorum skorun. Açıkçası öyle denenebilir. Ama 8.5 üstü korneri bana mantıklı görünüyor. Riskli tercihimde deplasman yarı kazanır olacak. Yani Lille yarı kazanır 1.72 orandan değerlendirilebilir arkadaşlar. Maç sonucu 2-2.62. Bu da riskli tercih. Ama Lille'in son dönem performansı gayet iyi biliyorsunuz. Ama biraz yorulduklarını da söylemek lazım. Yine de hani deplasman yarı kazanır bile riskli olabilir. Ama Monaco biraz daha rahat. Şu an Avrupa kupalarında oynamadığı için Monaco'nun daha rahat olacağı bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Ama bir seyirci baskısı olmayacağı için Lille daha rahat oynayacaktır. Yani Monaco'nun öyle bir ısıran bir seyircisi yok. Ne bileyim bir Lyon deplasmanı olsa, işte Marsilya deplasmanı olsa falan böyle biraz daha sakıncalı olabilir ama Monaco deplasmanında bence Lille kafa kafaya oynar ve maçı kazanmaya da yaklaşır diye düşünüyorum açıkçası.
Ama 8.5 üstü korner çok ideal. Gelelim günün en gollü geçebilecek maçlarından bir tanesine arkadaşlar. Bakın mesela bu maçla Manchester United maçını birleştirebiliriz. Ajax Excelsior mücadelesi var arkadaşlar. Hollanda Ligi'nde. Yani Wolfsburg kalmış. Hemen şunu düzelteyim. <clears throat> Şunu silelim. Ajax ve Ajax şöyle J ile yazıyorduk değil mi? <laughs> Excelsior, evet. Excelsior mücadelesi var. Ajax bu sene ligin başında çok kötü performans gösterse de yine de Avrupa kupalarına kadar yükselmeyi başardı. En azından Konferans Ligi grubunun içinde şu anda. Hatta kendini işte AZ Alkmaar son dönem kötü giderse aralarında 7 puan fark var. Biri 40, biri 55 puanda, biri 48 puanda. Hani belki bir üst Avrupa Ligi elemelerine de gidebilir ama çok zor, düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Ajax kendi evinde iyi performans gösteren takımlardan bir tanesi. Excelsior da tam böyle düşme hattının bir tık üzerine atmaya çalışan bir takım. Daha doğrusu bir tık üstünde zaten, bir tık daha üzerine çıkmaya çalışıyor. Öyle bir takım. O yüzden de <clears throat> tam bir puan üzerinde bu arada arkadaşlar Excelsior düşme hattından. O yüzden can çekişen bir takım. Herkesle gol atabilecek pozitiflikte bir oyunları var. Deplasmanda oynadıkları maçlar bakın 2 galibiyet, 3 beraberlik, 10 mağlubiyet. Maç kazanmakta zorluk çekiyorlar ama deplasmanda oynadıkları 14 maç, 15 maçın 14'ü 2.5 üstü olmuş. 15 maçın 14'ü 2.5 üstü, 15 maçın 11'i karşılıklı gol var olmuş Excelsior'un. Ki kendi aralarında oynadıkları, yani Ajax'la oynadıkları maçların da son 5 maçta minimum 3.5 üstü çıkmış kendi aralarındaki oynadıkları maçlarda. Son 10 maçları da karşılıklı gol var. Bunlar böyle hani takımlar arasında biraz özgüveni parlatan şeyler. Yani biz daha önce gol atmıştık, daha önce yenmiştik. Hani bu bir takıma özgüven veren bir şey. O yüzden yine karşılıklı goller ve üste gideceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol üst 1.71 oran arkadaşlar. 3.5 üstü 1.85 oran. Bence hani bu da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Düz 2.5 üst. Ajax sonuç olarak kendi evinde 3 tane Excelsior'u atabilir. Düz 2.5 üstü de alınabilir. Ama tabii ki Ajax'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani maç sonucu 1 ve 2.5 üst, maç sonucu 1 ve 3.5 üst şeklinde de değerlendirilebilir ama Excelsior'un da orada can çekiştiğini <laughs> hatırlatalım. O yüzden yine de hani tarafından uzak durmakta fayda var. 2.5 üst, 3.5 üst, karşılıklı gol var ve 2.5 üst şeklinde değerlendirilebilir. Hatta şöyle yapalım. Bu maçın karşılıklı gol var ve 2.5 üstünü alalım. Manchester United kazanır ve 2.5 üstü alalım. 1.43, 1.71, tam böyle 2.20 civarında da bir çarşamba günü kuponu olmuş olsun diyelim ve videonun sonuna gelelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun diyeyim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.